Lerzan hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldin.
Hoş bulduk.
Lerzan, bir metin sana geldiğinde, tamam bunu artık sahneleyeceksiniz, yapımcısı filan falan, bütün o süreçler geçti. Sonra sen oturuyorsun herhalde bir masa başında çalışmaya başlıyorsun. Nasıl bir çalışma o?
E, metni kendim seçtiysem farklı, bir iş teklif olarak geldiyse farklı ilerliyor aslında. Kendi seçtiğim metinlerde çok daha doğal halinde gidiyor. Çünkü zaten metni okurken neyine vurulduysam, neden dolayı yapmak istiyorsam o yüzden sanki hazırmışım gibi bir hal alıyor.
Hı
O zaman biraz daha işin tekniği, nasıl bir prodüksiyon olacağı üzerine kafa patlatıyorum. Eğer ki bunu çok az tercih ediyorum, metni ben seçmediysem ve bana geldiyse o zaman o metinle nereden bağ kuracağım üzerine aslında ilk oradan başlıyorum. Yani ben bu metni nereden sevip nereden dile getiriyor olacağım, hikayenin neresini anlatmayı daha çok seviyorum gibi.
hı.
Ondan sonra evet, işin teknik kısmı, nasıl bir prodüksiyon olacağı çok belirleyici oluyor. Derken kast vesaire gibi diğer etmenler devreye giriyor.
Oraya da geleceğim, kasta filan geleceğim ama tamam buradan, ama masa başındayız biraz, buradayız ya da neresiyse orası.
Ama ilk buradan. <laughs> Evet.
Oradan devam etmek istiyorum. Bir tiyatro yönetmeni, bir sahne sanatları yönetmeni değil. Sadece tiyatro değil, bu müzikal olabilir, müzikli oyun olabilir gibi gibi.
Hı hı.
Hayalini kurdun, kendin seçtin.
Hı hı.
Hayalini kurdun, çalıştın, belli bir düzen var. Sonra da geldin, diyelim ki yapımcı da ben oldum ya da başka bir yapımcı.
Hı hı.
Ben de demeye başladım ki yalnız bu seçtiğin şey için ben ona oraya o parayı veremem. Yok bunu böyle dedin ama böyle bir sahne kuramam. Bu dedim, bu dedim. Senin o on gün, on beş gün kurduğun hayalleri ben cümle cümle yıkmaya başladım. Ne yapıyorsun?
Ee, aslında şöyle, yapımcıya şunu anlatmakta yarar var. Çoğunlukla da anlatıyoruz zaten. Ee, senin istediğin iş ve ulaşmasını istediğin hedef kitle, hedeflerin neyse bunun bir doğal olarak ederi var. E, bu eder illa maddi de değil. Yani bu sahnede olmalı, bu yaş grubuyla olmalı vesaire gibi şartları var bu işin. E, bunu anlatmaya çalışıyoruz öncelikle tabii ki. Ben de bu noktada yani bu iş böyle şık olur. Tabii şey çok genelde etkileyici oluyor bir maketle gitmek.
Hı hı.
Yani e, çok değerli beraber çalıştığımız tasarımcı arkadaşlar var. O maketi gösteriyorsun, yapımcı da otomatikman vay bizim sahnemizde böyle bir şey mi olacak diye etkileniyor ve mutlu oluyor. Ama bu bu kadar <laughs> diyorsun. Ondan sonra tabii ki şeyi de anlıyorum. Ee, çok zor bir iş yapıyoruz. Geri dönüşü de zor bir iş yapıyoruz yer yer. Dolayısıyla yapımdan ödün vermek gerekebiliyor. Bence bu bir yere kadar da bazı oyunlar hariç kabul edilebilir. Yani teknik, işte yoldan çıkan oyun gibi, yani duvarları kırmıyor, kırmadan onun bir esprisi yok olmayan oyunlar da var. O zaman tabii ki işin özüne sahip çıkıp özünde taviz vermeyip prodüksiyon değerlerinde birazcık taviz verip orta yolda buluşmaya çalışıyoruz. Ha hiç anlaşamıyorsak da O projeyi yapmamak daha sağlıklı oluyor.
Bunu biraz da şey için soruyorum bunları. İşte bizi izleyen şu anda belki tiyatro yapan, tiyatro yolculuğunun başında olan, konservatuvara girmek isteyen ya da bir grup kurmuş ama e, henüz yeterince istediği prodüksiyonlara ulaşamamış insanların şeyi de anlamasını ya da düşünmesini istiyorum. Bir tiyatro yönetmeni sadece işte seçtim, sen buradan yürü, sen bu repliği et falan değil. Aslında arka planda çalışması, uğraşması, kimi zaman savaşması gereken çok fazla element var.
Kesinlikle.
Değil mi?
<laughs> Savaşması, evet.
Kimi zaman, kimi zaman savaşması gereken ve buradan da şuna gelmek istiyorum.
<laughs> Evet.
Son üç dört senedir Türkiye'de çok iyi oyun yazarları çıkmaya başladı. Bununla ilgili sonra bir sorum daha olacak. Çok iyi oyun yazarları çıkmaya başladı. Çok genç, harika, farklı işler yapan yönetmenler, ışık şefleri, dekor, kostüm, tasarım, her neyse sen çok daha iyi biliyorsun. Aynı düzeyde prodüktör, sahne arkası çalışanı konusunda da verimli mi?
Kanayan yara. Bir buçuk saat uzadı program şu anda. <laughs> Asla değil.
Olumsuz bir yere götürmek istemiyorum.
Yani yok, hayır değil, tam tersi.
Ama
Bence e, buradaki eksiklik ilk kez bu kadar çok konuşulur oldu. Çünkü işler çok büyüdü, prodüksiyonlar çok büyüdü, ihtiyaçlar çok değişti. Bu eksikliğin konuşulması da bence şu anlamda yararlı. Birkaç kurum zaten bunun eğitimlerini başlattı bile. E, bu eksik var e, ve bu aslında bir istihdam da.
hı hı hı.
Yani yeni bir hani tiyatrodan mezun olmayıp ama bu işin tekniğinde gönüllü arkadaşlar için yeni bir bence e, adım da olacak diye düşünüyorum. Çok ihtiyaç var. Sadece bu sebeple yapmadığımız oyunlar var, çok dürüst söyleyeyim. Biz bunu e, teknik olarak kaldıramayız, yapamayız. Bunu yapacak prodüksiyon amiri ya da çok az, yok değil bu arada, var, kapışıyoruz.
Hı hı hı.
Yani tabii ki var ama iş sayısı arttı. İş sayısı artınca tabii ki eleman ihtiyacı artıyor. Doğal olarak da orada bir şey açığımız var.
Aslında bütün şey sanat dünyasında elemanda bir sorun var. Şöyle ki var. İşte müzikte de harika gruplar var.
Hı hı.
Harika müzikler var. İyi de kardeşim bunun sahne tasarımını yapacak bir ekibe de ihtiyaç var. Ses kabloları düzgün çekecek, kabloları düzgün çekecek.
Kesinlikle.
Yani her şeyin çok değerli olduğunu unutmamak lazım. Bizde hep şöyledir ya, ya kabloları da Yekta çekiverir ya. Hayır, Yekta çekmesin. Gerçekten bilen, bunun eğitimini almış biri yapsın. Bu eksikliğin altını çizmek istedim ki sen de var diyorsun.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle var. E işte bu sektörleşmemizle ilgili. Yani o yüzden biz Londra'da bir oyun izlediğimizde hepimiz deliriyoruz. Neden? Söylediğin sebeplerden. Çünkü o kabloyu çeken de profesyonel. O flyer'ı dağıtan da profesyonel. Yani her anlamda, her adımında profesyonellik var. Ama bence hani bu anlamda iyi gidiyoruz diye düşünüyorum. Her yaptığımız projeyle, her yeni projeyle biraz daha ekip kazanıyoruz. Dolayısıyla da iyiye gidiyoruz diye düşünüyorum.
Bence de iyiye gidiyoruz ama akademinin, üniversitelerin ilgili bölümlerinin ilgili departmanları da açması, bunların da eğitimlerini vermesi, bunların da ne kadar değerli olduğunu daha Üniversitede öğrenciye oradan anlatarak başlatmasında büyük fayda görüyorum.
Kesinlikle. Anlatması lazım.
Bütün alanlarda, sadece tiyatro değil.
Çünkü sahne arkası yoksa yokuz.
Hepsi.
Yani istediğin kadar bütün yönetmenleri topla, hep beraber bir proje yapalım diyelim. Prodüksiyon amiri yoksa hep beraber otururuz. Aramızdan biri prodüksiyon amiri olmak zorunda kalır.
Sadece sahnede değil Lerzan, her şeyde kitap yazdın, o kitabın tanıtımını kim yapacak? O kitabın tanıtımıyla şu ürünün tanıtımı aynı şey değil çünkü. Gibi.
Aşırı doğru.
Her alanda.
Kesinlikle.
Her alanda ben de bunu çok önemsiyorum. Çocukken o ilk tiyatro aşkının içine düştüğü anı hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum ve inanmayacaksın, sahnedeyken oldu.
Sahnede miydin sen?
<laughs> Vallahi sahnedeydim.
Lütfen bunu bunu ilk kez duyuyorum.
İlk ve son kez.
Bunu duymak istiyorum lütfen lütfen.
<laughs> Evet evet. İlkokuldaydım. İngilizce bir gösteride işte oradaki kız rolünü oynuyordum. İnanılmaz etkilendim ve tabii ki heyecanlandım. Ama zaten galiba o zamandan varmış. Oyunun danslarını falan ben yapmak istedim. Öğretmen de Bursa'da oluyor, ilkokulda oluyor.
Bursa'da oluyor değil mi bu olaylar? E, harika.
Bursa Devlet Tiyatrosu'nda sanatçı olan Berin Hoca diye bir hoca vardı. Bize derse gelirdi. Yıllar sonra da hala görüştük yani. O kız e, beni zehirlediniz ve bu hale geldi diye ara sıra konuşuruz. Ee, şey, o zaman da ama hep sahnenin bir kısmını yapmak isterdim. Hocalar da izin verirdi. Sene sonu gösterisinde hep bir dansı ben yapayım, bir şiiri ben yapayım deyip daha böyle ilkokul dört beşte sahneliyordum bir şeyler.
Şimdi bir dakika, o ilk temsilde sen rejiye mi karıştın?
Karıştım. <laughs> Bence ben burada böyle dans etmeyeyim deyip.
Bana, bana bunu anlatman lazım.
<laughs>
Geçiştiremezsin. Nasıl?
Boğulmam gerekiyordu galiba. Clementine mi yapıyorduk hatırlamıyorum. Boğuluyor kız. Niye ilkokulda biz böyle bir şey yapıyoruz bilmiyorum. Ben de böyle kendimce işte mavi minderler var. Onların içinde boğulabilirim ama bu illüzyonu yaratmak için de önde bir dans olmalı <laughs> falan gibi fikirlerim vardı. Sus. Bu konu niye açıldı şu an?
Bu arada doğruymuş da. Minderlerde ben senin işte artık oraya kendini böyle gömüyor muydun? Ne yapıyordun? Oradaki boğulmana inanmam için illüzyonu büyütmen lazım ki seyircinin dikkati dağılsın, o elin yok.
Evet, içlerinde hareket ediyorum. Gibi şeyler. İlk rejimi mi bulduk şu an? Şaka gibi.
Ya çok iyiymiş. Bunu daha sonra bir yerde kullanabilir miyiz?
<laughs> Gerçekten.
O ilk rejiyi bir yerde kullanmak istiyorum. Minderlerin arasında boğulmak kötü gerçi ama <laughs> yine de kullanmak istiyorum.
Bir, bir şey yapalım yüzme efekti.
Peki sonra e, belki işte e, ortaokul, lise artık herhalde e, bu aşk devam etti ama oyuncu olarak mı devam etti? Yani nereye doğru gideceğinin kararı nasıl oluştu?
Şöyle oldu, ben üniversitede e, tiyatro okumuyordum. Ben iki üniversite okudum. İlkinde işletme okuyordum. E, işletme birinci sınıf birinci gün daha okula girdiğim anda tiyatro kulübüne yazıldım. Yazılış o yazılış. Okula arada bir sınavlara gittim sadece.
Uludağ Üniversitesi.
Aynen. İşte böyle ailem hobi mi Lerzancığım nasıl gidiyor? Lerzan hobi mi? Üçüncü sınıfa kadar hobi hobi. Dörtte yok dedim ben yapamayacağım başka türlü. İşte Kadir Has'a başvurdum. Ee, ve zaten oradaki dört senelik tiyatro topluluğu deneyimimde sadece yönetmenlik yapıyordum.
Bir dakika. Bir dakika araya giriyorum.
Hızlı geçme diyorsun.
Tabii ki geçme. Çünkü niye geçme? Bu bugün bile geldik iki bin yirmi üçe, bugün bile birçok ailenin müzikle uğraşabilir, tiyatroyla uğraşabilir, yazıyor, çiziyor olabilir.
Evdeki çocuk. Hobi mi? Yani ne zaman sen gerçek bir iş yapacaksın sorusu hala var. Sen nasıl aştın? Yani bu anlatacağım belki de seni izleyen birine öğreti olacaktır. O yüzden soruyorum.
Ya ben işletme okuduğum için e, onlar da haklı olarak bunun bir yan, benim için yan bir şey olduğunu düşündüler çok uzun süre.
Ben de işletme okudum. Bende de aynı durum vardı.
Gerçekten.
Evet.
<laughs> Çok iyi. İşletme güzel bir geçiş alanı gibi oldu benim için.
Çünkü ne olduğu belli değildir ya işletmenin.
<laughs> Gibi. Ee, ve şey, o dönemde evet hobi mi diye çok soruluyordu ama ben tiyatro topluluğunda çok aktiftim zaten. Bir gün e, Ferhan Şensoy'u izliyorduk, Bursa'ya gelmişti. Ya o kadar ilgilenmiyorum ki seyircinin ilgilendiği şeylerle. Tek isteğim sahne arkasına girmek ve mümkünse oradaki bir şeylere <laughs> karışmak. Ne oluyor, ne bitiyor, oyun niye başlamadı, bir sorun mu var? Orası o kadar ilgimi çekiyor ki o gece dedim dönüp ben yapamayacağım yani başka hiçbir şey yapamayacağım. Hani neresinde olurum bilmem ama ben bu işi yapmak zorundayım. Ben sizin gibi oyunu izleyemedim. Hiç, hiç izlediğim hiçbir şey umurumda değildi, orasıydı ilgim diye.
Bu çok tuhaf, çok ilginç. Bunun kaynağını hiç düşündün mü kendinde? Niye var bu? Yöneten olmak.
Oyunculuğuma <laughs> güvenmediğim sebebiyle yönetmeye başladım sanırım. Ama e, ben zaten aslında iletişimi seven, iletişime çok değer veren biriyim. Hikaye anlatmak, bir hikayeyi kendi hikayemi asla olmaksızın bir hikayeyi doğru aktarmak benim için değerli sanırım. Hikayecilik kısmı, yani önde olmak yerine o hikayeyi doğru buluşmasını sağlamak güzel geliyor bana.
Hı hı.
Sağ olsunlar onlar da anladılar.
Anladılar.
Hemen anladılar yani anlaşılmayacak gibi değildi ve çok destek oldular. İyi ki oldular, yoksa zor olurdu, çok zor olurdu.
Ona rahmetli demek zor geliyor ama rahmetli Ferhan abi bizi anmış oldu. Bak onun onun sahnesinde bulunduğum bir gün belki de hayatının gerçekten kırılma noktası olan günlerden biri.
Evet, hiç böyle bir şey anlatacağım ben de.
Ben döneyim bunun ne olduğunu aileme söyleyeyim artık kararını verdiğin gün.
Evet, evet, evet.
Muhteşem. Saygıyla anıyoruz. Muhteşem bir insandı. Peki daha sonra Kadir Has.
Kesin.
Kadir Has'ta artık bu sefer istediğin yere doğru yürümeye başladın.
Evet.
Mutlu oldun mu?
Oldum. Çok e, benim okuduğum dönemde hala hala çok değerli hocalarım vardı. Muhteşem farklı bir yelpazenin içinde okudum. Çok farklı ekollerden yani Ayşenil Şamlıoğlu da vardı, Şahika Tekant da vardı aynı havuzda. Muhteşemdi işte Çetin Sarıkartal, e, o sırada Beliz Güçbilmez vardı, Ezel Akay vardı. Güzel bir kadroydu. E, benim için çok iyi bir okul oldu. Çok güzeldi.
Ve sen Kadir Has'tayken hala sahne üstü değil, sahne arkası için oradasın.
Evet, evet.
Bu, bu bir fark yaratır mı? Eğitim sürecinde bir fark yarattı mı?
Ben zaten yönetmenlik olarak girdim. Yönetmenlik okuyordum.
Hı hı.
Ama mesela özellikle Ayşenil Hoca hayır sahne üstünde öğreneceksin deyip zorla oyunculuk derslerine sokup bayağı dizlerim morarta saç çeke çeke <laughs> sahneye çıkartıp hani bu deneyimi yaşaman lazım diye oyunculuk dersi veriyordu. Ee, bir tane...
Ve oynadın mı bir oyunda?
Hayır asla. <laughs> Yani o bir ders. <laughs>
<laughs> Ya lütfen keşke oynamış olsaydın.
Tamam anlatayım.
Bir şey anlat. Vardır mutlaka.
Antep'e turneye gittik.
Heh.
Ee, Nizip'e gittik oradan.
İşte çok dezavantajlı bir okuldayız. Sahne yok. Hep beraber ekipçe sahne yaptık falan. Çok duygusal şeyler yaşadık. Orada çok özel paylaşımlar yaşadık. Oyuncular, hepimiz çok duygulandık, ağladık. Oyuncularımızdan birinin tansiyonu düştü bu duygusallıktan ve fenalaştı. Ee, kaç yüz kişi var. Hayatlarında ilk kez tiyatro izleyecekler. Oraya gelmişler. Yani onlara olmaz, iptal ettik diyemeyiz. Çıktım. <laughs> Antep seyircim vardır benim.
Oyun, oyun neydi?
seksen günde dünya turu ve de. Yani aklında tutması imkansız yirmi beş otuz farklı karakter oynuyor Güliz. Ve e, şey kulis, böyle bir paravan var. Paravanın arkasına geçiyorum. İki sayfa daha okuyorum. Öne geçiyorum ve yani oyuncu arkadaşlar beni gülmekten, bana gülmekten oyunu oynayamıyorlar zaten. Oyunu bitirdim ama madem çok sordum, var öyle korkunç bir anı.
Ya. Çok isterdim o gün orada seyircilerin arasında olmayı.
<laughs>
Bir, kullanmayacağız, sadece kişisel olarak söylüyorum. O günden fotoğraf var mı?
Var.
Bunu daha sonra görmek istiyorum. İki, konu kapanmıştır. <laughs> Bunu da söyleyeyim.
Var.
Peki mutlu oldun ve o minderlerin arasında öyle değil böyle boğulmak gerekiyor diyen daha o günden dokuz on yaşlarında reji yapmaya başlamış kız ilk dayağını, yani kavramsal olarak söylüyorum, neredeydi? Böyle olmaz bu iş. Bunu yapacaksan böyle yaparsın deyip seni şöyle bir cetvelle düzelten hocan oldu mu?
Mehmet Ergen tabii ki. Tabii ki yani. E, ama öyle olmaz böyle olur gibi bir yerden değil. Çalışırken böyle bir şey yaşamadık. Çünkü çalışırken zaten her dakika neredeyse bir şey öğrenerek ilerledi ilişkimiz ama e, dayak ilk tanıştığımızda muhteşem güzel bir dayaktı.
Hı hı.
E, ben daha öğrenciyken Bursa'dan gelmişim. Mehmet Ergen'le tanışmak istiyorum. Tanıştım. Ne tarz, o yönetmen misin dedi. Okuyorum, olmak istiyorum dedim. Ne tarz oyunlar yönetmek istersin dedi. Allah'ım bütün cehaletimle deneysel dedim. Hayatta kaç Shakespeare Çehov yaptığında deneyeceksin dedi. Ben yani böyle fiziksel olarak terlediğimi boncuk boncuk ilk kez hatırlıyorum. Böyle o kadar çarptı ki o laf. O kadar haklıydı ki neyi deniyorsun? Öğrenmişiz bu üniversitede deneysel deneysel. O günden beri herhalde hiç deneysel <laughs> dememiş olabilirim. Yani ilk yaklaşımımla ilgili çok ciddi bir düzeltmeydi o. Hiç unutmam.
Peki e, mezun olduktan hemen sonra mı e, çalışmaya başladın? Yardımcı yönetmen falan, yani profesyonel hayat, evet doğru. Profesyonel hayat nasıl başladı?
Son sınıfta zaten Talimhane Tiyatrosu'na girmiştim. Asistanlık yapıyordum. Ee, okul Mayıs gibi bitti. Ee, inanılmaz gerçekten e, büyük bir güvenle bana e, ilk projem şahane bir projeydi. Europe Now diye uluslararası bir projede bir kadın yönetmen, e, ya kadın yönetmenlerin yaptığı bir projeydi.
Hı hı, hı.
Mehmet Hoca o işi teklif etti bana. Yani tanışalı dört beş ay olmuştu. Benim okulum yeni bitmişti ve böyle üç ay sonra aldığım ilk proje inanılmaz büyük bir projeydi. E, çok mutlu olmuştum, çok gurur duymuştum. İlk e, projem oydu, ilk profesyonel Pipa.
Bir de yine bizi izleyenlere hem de böyle bir tanıtım olsun diye Talimhane Tiyatrosu nedir? Talimhane Tiyatrosu'nu bir anlatır mısın?
Tabii ki anlatırım. Ben Talimhane Tiyatrosu'nun içinde on iki yıldır varım. E, Talimhane Tiyatrosu Mehmet Ergen'in genel sanat yönetmenliğinde bir tiyatro ve e, yazar e, biz çok inanırız. Yazar tiyatrosuyuz. Biz iyi metinler seçip bu metinleri seyirciye aktaran, deneysel şeyler yapmayan, e, hikayeyi <laughs> doğru buluşmasını önemseyen bir tiyatroyuz.
Ee, her yıl belli bir repertuar oluşturuyoruz. Bazen konseptler, bazen o yılla ilgili düşündüklerimiz oluyor. Ee, ve her yıl repertuarımızda bazen kendi yapımlarımızı, bazen ortak yapımlar yaparak sahnelemeye devam ediyoruz. E, dört yıldır sahnesiz ilerliyoruz. Talimhane eskiden Talimhane'deydi. Ardından Şişli'deydi. E, kapandı. E, şimdi dört yıldır mekansız olarak ilerliyoruz.
Mekansız ilerleme bir tercih mi, bir serzenişimiz var mı?
İlk Talimhane'nin kapanışına tabii ki serzeniş var. Muhteşem bir yuvaydı orası. Çok büyük, çok güzel bir yerdi. Dolapdere'de e, inanılmaz bir dönüşüme sebep olmuştu.
Kültürel bir dönüşme.
E, teşekkür ederim. Ben yani B B C'den gelen röportaj yapmak isteyen oradaki halkla bir e, hanımefendiye tercümanlık yapmak için onunla iki gün orada gezdim. Halkla yaptığı röportajla ben Talimhane'yi tanıdım. Yani ilk yılımdı ve öyle şeyler söylüyorlardı ki ben nerenin içine düştüm diye mutlu oluyordum. O mahalle için çok değerliydi hepimiz için. Oranın kapanması çok üzücü oldu. Ama Şişli'nin kapanması bir tercihti bizim için. Farklı yapımlar yapmaya başlamıştık.
Hı hı.
Mekan işletmeyi biraz ara vermek istedik. Ama Mehmet Ergen yani şu anda bir yer tutmuş <laughs> olabilir. Önlenebilecek biri değil. Şu an bir mekanımız olabilir.
iki bin on iki henüz yirmilerinde üniversiteden yeni mezun olmuş genç bir yönetmen Europe Now'da Deniz Altun'un yazdığı Pippa ile adını duyuruyor tek olarak, ama onun haricinde talimhanede üretmeye başlıyor. Böyle söyleyince etkileyici oldu. <laughs> Harika. Ve e, sonra iki bin on dört ya da on beşte e, hayatındaki e, yine ikinci kırılma noktası diyebileceğim bir başka bir şey var. E, biz tanışıyoruz. Yok.
<laughs> Hangi oyun diye bakıyorum.
<laughs> e, yoldan çıkan oyun.
Yoldan çıkan oyun, evet.
E, nasıl geldi sana? Çünkü daha bu anlamda yanlış anlama o kadar yolun başındayken o kadar büyük bir iş.
İşi aslında e, iş bana gelmedi, ben işi götürdüm ve sağ olsunlar ki kabul etti Zorlu ve ikna edebildim. E, ben Londra'ya çok sık gidiyordum çünkü Talimhane Tiyatrosu'nun bir kardeş tiyatrosu Arcola Theatre Londra'da, Mehmet Ergen'in yine gelen sanat yönetmenliğinde. Dolayısıyla bir ayağımızın orada olması gibi muhteşem bir şansım var. Çok sık gittiğim için çok oyun izleyip çok metin okuyabiliyorum. Yine orada okuduğum bir metindi bu. Çok eğlenceliydi. Tam da o yaşlarda yapmak isteyeceğim, denemek isteyeceğim bir şeydi. O kadar kaosu yönetebilir miyim diye. E, ardından gittik, izledik orada da çok eğlendik. Yapar mıyız? Türkiye'ye olur mu, olmaz mı? Biz de bu kadar sahne arkası çalışır mı derken ben çok istedim. Ee, sağ olsun işte Mehmet Hoca da destek oldu. Beraber geldik. Ee, Zorlu ikna ettik. Nasıl ikna olduklarını ben de bilmiyorum. İyi ki olmuşlar.
Peki provalar başladı. Harika bir ekipti. Benim de her zaman böyle çok özlemle andığım, çok eğlendiğim, onunla da ilgili seninle de ilk tanışmamıza neden olan söyleşiyi yapmıştık.
Evet.
Ee, ve o zamandan beri de sana gerçekten çok büyük yaptığın işlere çok büyük bir hayranlığım var. Bunu her zaman söylerim. Peki provalarda filan hiç şöyle olmadı mı? O iş, yani izlemiş olanlar varsa gayet iyi hatırlarlar. Yani provalarda filan sen de orada oturuyorsun seyirci koltuğunda. Ben ne yapıyorum ya? Yani bu <laughs> bu nedir yani? Bu arkayı yönet, yani sahneyi yönetmek orada tamam. Hani oyunculara güvendin. Arkası var bir de o işin.
İnanılmaz.
Ben ne yapıyorum dedin mi hiç?
Üç kısa başlıkla söyleyeceğim. Bir, beni şey çok korkuttu. Herkes çok korkuttu. Bunu yapamazsın diye. Ee, sevgiyle anacağım. Behlül Danetor muhteşem dekor tasarımı yaptı. Ee, onu ikna edemedim. Telefonda üç kere hayır dedi bana. Bursa Devlet Tiyatrosu'nda oyun yönetiyormuş. Zaten Bursalıyım. Pıt diye atladım. Öğle arasına denk geldim. Dedim şurada bir kebap yiyelim falan. Yok dedi, ben ikna olmayacağım. Hani sağ ol, zahmet etmişsin. İkna ettim tabii ki. Bana dedi ki çok pişman olacağız. Bak genel provasında ben ne yaptım diyeceksin dedi. Zaten böyle deneyimli insanlardan eyvah yapamayacağız diye diye girdik oyuna. Ve oyunu şöyle <laughs> çalışıyoruz. Tabii ki o dekorla çalışmak mümkün değil. Platformun üstünde Sarp, güya kırılacak ve düşecek ya. Böyle yapıyorum. Düştün diyorum, o çocuk da zıplıyor. Düşmüşü oynuyoruz falan kadar ilkel çalışıyoruz oyunu. Çünkü imkan yok yani hani öyle bir şey. Ee, o aralarda bir ne yapıyorum çok dedim. Bir de ben çok empati yapan bir insanım. Onlara bir şey olsa çok üzülürdüm.
Peki bu oyundan da yola çıkarak şunu soracağım. Hem de yine bir genelleme bilgi olsun diye. Yönetmen çalışır. Aylarca, günlerce çalışırsınız. Tiyatro provası bu yüzden ezberler, şunlar bunlar. İstediğin oyunu alırsın. Genel prova bir daha, birinci oyun, ikinci oyun, her şey tıkır tıkır akıyor. Ondan sonra her gece de bu oyuna gidip izleyecek değilsin. Ee, bazı oyunlar vardır ki bu da ona çok uygun bir oyundu. Alır başını gider. Tuluatlar, doğaçlamalar, e, alkış alan yere göre oyuncunun birazcık oyuncu şehvetinin artışı. Gider izler misin? Engel olur musun? Ya da bugüne kadar hiç şey geldi mi başına? Diyelim ki yirmi oyun gitmedin, yirmi birinci oyun bir uğrayayım ne yapıyor bunlar <laughs> dedim ve şöyle olduğun oldu mu?
Ee, şu tatlı yüzümden hiç eser kalmaz. Herhalde tek kırmızı çizgimdir. Asla yapmamalarını isteyeceğim bir şey. Çok üzülürüm yaparlarsa. Bu çok üzülürüm ne demek onlar da bildikleri için yapmazlar. Ee, herkese ama şunu samimiyetle söylerim. Provalarda çok demokratiyim. Her şeyi deneyelim. Kim ne istiyorsa yapalım. Benim rejim olacak diye bir durum yok. Ama beraber bir şey imzaladık. Bitti premier. Ondan sonra teslim ettiğimiz işi değiştirmelerine inanılmaz bozulurum. Çünkü şu yüzden herkes o gece iki şaka fazla yapsa, dördü çok iyi fikir olabilir ama on iki şaka kötüyse o gece oyunun temposu düştü. Şimdi bunu yani kim garantisini verecek? O inisiyatifine göre yapacağız. Bence riskli bir konu. <laughs> Bana çok kötü bakıyorsun.
Hay korktum birden çünkü bayağı tehditkar bir gözlerim böyle oldu.
Hayatta evet evet yani şey sevmem.
Peki pardon hemen şunu. Ee, oyun çıktı, biz yirminci oyundayız, ben de oyuncuyum. Korktum şimdi ama e, ve sana bir gün geldim sayın yönetmenim dedim. Ya ben iki tane şaka buldum.
Ha ona tamamım.
Tamam ha tamam anladım.
Ararlar. Evet mesela Mert Aydın geçen de aradı. Oyunda şunu yapabilir miyim hani dedi.
Ki bu Mert Aydın'ın her zaman diyebileceği bir şey.
Zaten yani, yani oralarda varım.
Harika.
Tabii ki konuşarak her şey okey. O yüzden her gece izlemem. Çünkü o zaman içinde kalıyorsun, dışına çıkamıyorsun. Ama, ama ara ara giderim. Zaten gitmezsem onlar küsüp mesaj atıyorlar unuttun diye. Ara ara giderim. Değişmemesini isterim.
Biraz önce çok güzel bir şey söyledim. Ben provalar sırasında her türlü denemeye açığım. Benim rejim olacak diye bir kaideyle oraya oturmam dedim. Bu aynı zamanda diğer e, yaratıcı ekiple birlikte de paylaştığım bir şey mi? Mesela bir sahneyi yapıyorsun ve burada da işte iki kişiyi oturtuyorsun böyle ve bıdı bıdı şimdi bir şey yapamadım. Ama şey geliyor, ışıkçı geliyor, kostümcü geliyor.
Diyor ki acaba burada şöyle bir şey mi yapsanız gibi bir şey. Bunlara açık mısındır? Bu da bir olmadı. Tamam.
Hiç bilemedim. Yani kapalı değilimdir de o sanırım zaten odada o kadar kişi olmuyor. Ee, ama tabii ki genel provalar sırasında fikirlerini dinlerim. Ama hani birebir daha ilk çalışmada değil.
Ben bir de kötü bir örnek verdim. Ben doğrudan reji verdirdim. <laughs> Reji verdirmek değil ama başka fikirler diyeyim.
Evet evet açığım tabii ki.
Reji, benimki kötü bir örnekti, evet.
Ya bir de bence yaratıcı ekip hep beraber bir oyun yapıyoruz. Dolayısıyla hani e, herkesin katkısı çok değerli. Hepimizin bittiği anda içine sinecek bir mozaik olması lazım onun. Evet evet açığım. Yani provalarda herkes içeride olmaz ama genel provalara geldiğimizde tabii ki açığım.
Provanın durduğu, tamam artık ben böyle devam edersem ya birinin kafasına bardağı atacağım falan dediğin anlar oldu mu? Yani prova sinirin var mı hiç? Anladım, var. <laughs> Peki.
<laughs> Kafa bardak atmam da bozulduğumu hissettiririm.
Yani tamam, bardak atmak çok, yine kötü bir örnek verdim ama yani öyle mi?
<laughs> Bozulduğumu hissettirebilirim. Yani şey e, daha eskiden daha çok yapıyordum.
Pasif agresif davranışlar.
Şimdi galiba yapmıyorum. Zaten çok e, nasıl çalışacağımı e, anlatarak başlıyorum vesaire, güzel bir dil buluyoruz. Daha çok daha gençken yapıyordum biraz küstüm.
Hmm.
Üniversite tiyatrosunda özellikle küstüğümü falan bilirim yani. Bu böyle olacaksa <laughs> falan.
Bu böyle olacaksa.
Ay, hiç ummadığım şeyler anlattığım bir gün oldu. <laughs> Nasıl konuştum bak.
Bu böyle olacaksa, bu böyle olacaksa ben gidiyorum yalnız filan.
Yani, yani tamamen disipliner şeyler. Asla sanatsal şeyler de hiçbir zaman olmaz.
O kadar net ifade ediyorsun ki çalışma şu anda görüyor gibiyim. Çocuk oyunu sahneye koyduğun zaman e, tabii ki sahnede yaptığın iş aynı. Aynı özenle. Hatta belki çok daha başka özenler de devreye giriyor. Başka konular devreye giriyor mu? Çocuk oyunu rejisi yapmanın başka zorlukları ya da farklılıkları var mı?
Ee, var yani tabii ki sen de çok iyi biliyorsun. Çok yani yarının seyircisini yaratıyoruz. Ee, hepsinin dışında seyirciden de vazgeçtim. Tabii onlar inanılmaz kayıt makineleri ve ne dediğinin o kadar önemi var ki hata payın çok azalıyor. Ee, çok hassas davranmak zorundasın. Yeni nesli takip etmek zorundasın. Çok fazla detay giriyor. Gerçekten daha zorlanıyorum. Daha diken üstünde yapıyorum. Diğerinde kendimi daha özgür hissediyorum. Daha mutsuz değilim. Çok özenle yapıyorum sadece. Daha dikkat etmeye çalışıyorum. Onun da dinamikleri çok keyifli. Onda şu çok eğlenceli. Seyircinin arasında oyun izlemek çok çok güzel oluyor. Yani ne hissettiklerini duymak, o hayali sen kurarken o kadar bambaşka şeylerle geliyorlar ki sen ne anlatmak istemişsin, onlar üstüne ne kadar çok şey katmışlar. Onun keyfi ayrı bence o yüzden.
Bir de müzikal. Ee, bin dokuz yüz yirmi üç e, önümüzdeki yıllar boyunca oynamasını umut ettiğimiz, heyecanla e, izleyip, izlemek istediğimiz, merakla beklediğimiz bir oyun.
Dedim.
Çok kalabalık bir kadroyu yönettiniz. Mehmet Ergen'le beraber yönettiniz. Çok değerli üretici isimler var. Tulu Tırpan, Beyhan Murphy başta olmak üzere. Bu arada bütün şeyi sayamıyorum, sahne arkasını.
Nasıl bir şeydi? Hem müzikal yönetmek hem de bu kadar müzikal ilk kez yönetmiyorsun. Damdaki Kemancı gibi başka örnekler de var ama bu kadar kalabalık bir kadro, bu kadar büyük bir pro- prodüksiyon ve proje.
Zordu, gerçekten zordu ama e, şanslıydık bence. Çok iyiydi ekibimiz. Senin de saydığın gibi, senin de içinde olduğun şahane bir yaratıcı kadromuz vardı. Uyumlu olmamız bence her şeyin kaderini belirledi. Çünkü çok fazla e, bölüşe bölüşe çalıştık. Yani Beyhan Hanım bambaşka şeyler yaptı, Tulu bambaşka şeyler yaptı. Hepimiz başka odalarda başka şeyler çalıştık. Bir araya getirdiğimizde işe yaramasaydı zorlanırdık gerçekten. E, orada uyum şahaneydi. E, onlarla çalışmak çok keyifliydi. Hepsiyle, dediğin gibi tüm tasarımcılarla. Ee, yani kostümünden dekoruna, video artına, herkes evlerine biraz konudan da sebep olabilir bu. Herkes aynı hayali kurmuştu. O çok işi kolaylaştırdı.
Burada şimdi bilmiyormuş gibi davranıp böyle bir şey yapmayacağım.
<laughs> Evet, ben de bilemedim.
Yani ben de ben de yapamadım yani. Şimdi ben özellikle son bir ay e, provadaki her gün e, hepinizi izledim. E, Mehmet Ergen'i ayrı izliyorum. Buraya gidiyorum. Burada Beyhan Murphy bambaşka bir çalışmada. Burada Tulu Tırpan kulaklıkları takmış deli gibi orkestrasıyla çalışıyor. Arkada kostümler dikiliyor. İnanıl, ben inanamadım. Gerçek anlamda seferberlik bu dedim. Bir yandan sana bakıyorum.
Gerçekten öyleydi.
Şunu merak ediyorum Lerzan, ee, orada kompartmanlar vardı. Bu kompartman çalışıyor. Geliyorsun sen, Lerzan'ı görüyorum. Tık tık geliyor. Bu böyle tam böyle gidiyor. Bu kompartmana gidiyor. Bütün bunları kafanda sürekli birleştirmek zorundasın ve neredeyse günde on sekiz saat çalışıyordunuz. dört beş saat uykuyla çalışıyordunuz.
Evet.
Gayet iyi biliyorum. Ee, bu delimsirek bir yorgunluğa e, neden olmuyor mu? Yani sen ne hale geliyorsun? Kişisel olarak soruyorum bunu. Bırak tiyatro, sanat hepsini bir kenara bırakarak soruyorum. Sen ne hale geliyorsun?
Evet, çok yoruluyoruz. Ben her premier sonrası bir hasta olurum, seve seve olurum. Ama o son gün, son on günün özellikle üretme aşkı, enerjisi inanılmaz bir kuvvet veriyor. Bilmiyorum nasıl açıklayabileceğimi, yorulmuyorum.
Bir yandan o devam ederken bir yandan buradan e, Bora arıyor.
Başka işler.
Harika şeyler listesi oynuyor. Harika şeyler listesini kaçırmayın. Her seferinde öneriyoruz. O oynanıyor.
Boracığım. <laughs>
Müthiş. O oynanıyor. Bir yandan Fenerbahçe maçları devam <laughs> ediyor. Bütün bunları takip etmen gerekiyor. Ne yapıyorsun sen? Nasıl nasıl bir tempo bu ya?
Maçlara gidiyorum, onu kaçırmıyorum.
Ee,
<laughs> O, yani e, ben seviyorum, yoğun olmayı seviyorum. Ama gerçekten son on on beş gün o deliliğe bir şekilde bir enerji geliyor. O üretme aşkı herhalde.
hı hı.
Her şeye yetmeye çalışıyoruz. Mutlaka yapıyoruz. Sonrasında da premier bittikten sonra bir iki gün hasta olup toparlıyorum.
Bitti. Artık e, seyircisiyle de buluştu. bin dokuz yüz yirmi üç senin bütün kariyerinde nasıl bir yeri işaret edecek?
Kariyersel olarak sanırım bunu e, daha çok seyirciyle buluşması belirler. Ama Lerzan olarak ne dersen, e, muhteşem bir ekiple tanıştım.
Öyle soruyorum.
Çok fazla insan kazandım. Çok fazla proje yapmak için inanılmaz yorgunluğum falan çok, inanılmaz enerjim var şimdi. E, hep vardı ama şu an başka özel bir yerden var. Ayrıca tabii ki böyle bir oyunu yönetme şansı bulduğum için çok gurur duyuyorum. Yani muhteşem bir şey oldu. yüzüncü yıla özel bir projeyi beraber yaptık. Çok güzel bu. Ee, dilerim kariyerim için de güzel etkileri olur. Ama bana var.
Mutlaka ama dediğin gibi onun kararını verecek olan hem seyirci hem zaman.
Oyuncusuyla ve bütün o teknik ekibi, herkes, hani kablo çeken örneğinden herkesle empati yapmaya çalışan, empati kuran, herkesin derdini dert eden bir insansın.
Hı hı.
Bunu şimdi tümüyle arkadaş olarak söylüyorum. Yani şey, her şeyden çıktım. Seni oradan gözlüyorum. Ben herkesin derdini dert ediyorsun. Bitmiyor musun? Eve gittiğinde ne hale geliyorsun? Yani provalarda yüz elli kişi oluyorsun çünkü. Bir kişi değilsin sen. yüz elli iki yüz kişi oluyorsun. Eve gidiyorsun, tekrar bir kişiye dönüşüyorsun. Ne halde oluyorsun?
Evet, çok beni çok iyi tanıyan birinin söyleyeceği bir şey söyledim. Benim galiba en yorulma sebebim hep empati. Çok yoğun işliyor bu bende, yani iş dışında da öyle. Ee, evet, herkesin derdini dert ediyorum. <laughs> Ve evet, çok yoruluyorum eve gittiğimde. Sabah oluyor, her şey yeniden başlıyor. <laughs> Çok seviyorum demek ki gerçekten.
Muhteşem. Evet, gerçekten o yastıkların arasındaki kız gerçekten çok şey düşünmüş o gün ya. O kızı çok seviyoruz. O kız çok şey yapmış. Aa, gözleri doldu. O kızı çok seviyoruz.
Hayır, hayır.
Tiyatro için soruyorum ama genel olarak dünya ile ilişkin açısından da soruyorum. Tiyatronun da artık e, teknolojiyle, dijital sanatlarla, yarınla ilişkisi çok daha netleşti.
<laughs>
Yıllardır vardı ama daha keskinleşmeye başladı. Yarının dünyasında tiyatroyu bu ilişkiler çerçevesinde nerede görüyorsun?
Ee, özü, özü hep aynı kalacaktır diye düşünüyorum ama değişen şey hep estetik dili oluyor sanırım. Artık tabii başka bir yere gidiyoruz. Pandemiyle birlikte de bu dijital teknik çok işin içine girdi. Kişisel olarak izlemeyi sevsem de yapmaya korktum ve tercih etmediğim bir şey. Çok teknolojiyle iç içeden emin değilim kendi adıma, hikaye anlatımına odaklandığım için. Ama çok iyi örnekleri var ve çok keyifle izliyorum. Sanırım bu artacak ve e, şeyden avantajlı olacağız diye düşünüyorum. Yapamadıklarımız, e, sınırlı kaldığımız konularda biraz daha kapı açılacak gibi geliyor bana gelecekte.
Çok güzel hikayeler anlatıyorsun bize. O hikayelerin bize ulaşmasında olağanüstü fikirler buluyorsun. Çok iyi işler yapıyorsun. İyi ki varsın. Sohbet bitsin ama biz e, şurada e, birer kahve içelim, dertleşelim biraz istiyorum. İyi ki varsın.
Ne güzel.
Sağ ol.
Sen de iyi ki varsın. <laughs> Teşekkür ederim.
Sağ ol.